Evet. Bu makaronlar da pişti. Sanırım bu kadar makaron yeterli. Şimdi bu makaronların içine kremalarını koyalım. Makaronlarımın hepsi karışık meyveli olacak. Bu portakal kreması. Hop, oy. <laughs> Şimdi biraz alalım. Pompanın içine koyalım. Bunları fırından yeni çıkardım. Hop, ama bunlar soğumuş. Kremasını sıkalım. Kapatalım. <laughs> İlk makaronum hazır. Portakallı, çilek kremalı, yaban mersini kremalı, böğürtlen kremalı, çikolata kremalı ve limon kremalı. İşte makaronlarım hazır. Oh, çok yoruldum. Şimdi gidip ellerimi yıkamalıyım. Ha? Hop. Oo! Ümit makaronlar hazırlamış. Çok güzel olmuş. Ellerimi güzelce yıkadım şimdi. Ha? Makaronlarımın yarısı nerede? Oba! Makaronlarımın yarısını sen mi yedin? Ay, ay. Oba, makaronlarımı sen mi yedin? Oba! Ay, efendim. Ay. Oba ne oldu sana böyle? Her yerin benek benek olmuş. Ve çok kaşınıyor. Ay. Hemen Doktor Ayşe'yi çağırmalıyım. Alo.
Evet, aradınız. Bir an önce geldim. Hastamız nerededir?
Hoş geldiniz Doktor Ayşe. İşte burada.
Oo, Oba.
Ay, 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 bir anda kaşınmaya başladım Doktor Ayşe. Ay, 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 ay.
Biraz daha yakından bakalım.
Kaşı, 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 kaşı.
<laughs> Bu benekler, bu döküntüler alerjik bir reaksiyon sonucu oluşmuşa benziyor. Yediğin ya da içtiğin bir şey dokunmuş olabilir. Ne yedin?
Bildiğim kadarıyla sadece makaronlar yedi. Onun dışında da başka bir şey yemedi. Makaronun içine de hatta şekersiz olsun diye hurma kattım.
Anladım. Normal tarifinin dışında şeker yerine hurma kullandın. Peki obacığım, sen daha önce makaron yedin mi? Hiç böyle bir şey olmuş muydu?
Evet, yemiştim.
Anladım. O zaman hurmaya alerjin var gibi gözüküyor ama emin olmalıyız. Bunu test edeceğiz.
Ha? Doktor Ayşe buyurun hurma. Ben bunları kullandım.
Tamam, şimdi test etmek için hurmaya ihtiyacımız var. Hemen hurmayı birazcık ezelim. Alerji testi yapmak için şu solüsyondan damlatacağız.
Ha, iğne mi?
Merak etme, hiç acımayacak.
Ha, tamam.
Uzan bakalım. Vücudunun kızarık olmayan herhangi bir yerine enjekte ediyoruz ve bekliyoruz. Eğer hurmaya alerjisi varsa enjekte ettiğim yerde kızarıp kabaracak.
Oo.
Tahmin ettiğim gibi obacım bak, bacağının burası da kızardı ve benekler çıktı. Hurmaya alerjin var. Tabii ki tedavisi var. Bunun için bir alerji kremi kullanacağız ve geçecek. Hemen sürelim.
Oh, kaşıntısı geçti.
İşte bu kadar. Çok geçmiş olsun obacığım.
<laughs> Peki ya kızarıklıklar?
Onlar geçer birkaç gün içinde.
Tamam, çok teşekkür ederiz Doktor Ayşe.
<laughs> Rica ederim. Bundan sonra çok dikkat ediyorsun. Hurma ya da hurmalı yiyecekler yemiyorsun. Geçmiş olsun.
Size de kolay gelsin. Tamam, bundan sonra alerjimiz olan yiyeceklere dikkat ediyoruz. Hoşçakalın.